Kadıköy'de kahvaltılık mekan ararken burayı gördük ve burada bir kahvaltı edelim dedik. Aslında iki kişilik serpmeye göre, dışarıdaki her yere göre fiyatı normal geldi. 159 lira iyi gibiydi. İyi gibiydi dediğim şu an her yerde 200 üstü olduğu için böyle. Neyse, önce bir çayları iki bardak getirdiler. Biz dedik herhalde termos getirirler. Termos getirmedikleri için sonrasında ben söyledim işte termos veriyor musunuz diye. Öyle verdiler termosu. Masada bir sürü çeşit vardı. İşte sosis vardı. Ondan sonra sigara böreği vardı. Bir sürü peynir vardı. Sucuk getirmişlerdi. Böyle yumurta getirmişlerdi göz şeklinde. <laughs> Güzeldi aslında ama bilmiyorum, sanki malzemeleri bana çok kaliteli gelmedi. Ekmeği güzeldi mesela. Ben bu ekmeği çok seviyorum normalde de. Tatlı olan çeşitleri eh işteydi. İşte acuka vermemişlerdi, o birazcık üzdü. Böyle bir zeytinli güzel bir şey vardı, ondan yedim biraz. Süt reçeli vardı, o güzeldi. Çikolatasını yedim ama orta kaliteydi yani. Pişisi de güzeldi, güzel pişmişti. Genel olarak ortalama bir mekan.